Aslanım pek cömert. Sultanlara bile nasip olmaz bu kadarı.
Hünkârımız yüce gönlüyle lütfettiler.
Öyle. Bizim için yaptıklarından sonra hepsini hak ettin. Lakin kıymetini de bil Kösem. Gösterişten kaçın. Öyle çok da fazla göze batma. Haremde sırasını bekleyen onlarca hatun var. Kıskanıp üzerine gelmesinler.
Hünkârımızdan hala haber yok mu sultanım?
Maalesef. Ya senin bana vereceğin müjdeli bir haber yok mu? Aslanım iyileştikten sonra senden başka halvete giden olmadı.
Henüz yok sultanım. Lakin hissediyorum. Tez vakitte gelecek beklediğiniz haber.
İnşallah.
Sultanım, Safiye Sultan dairesinde sizi bekliyormuş. Mesele mühim dediler. Vallahi neyin peşindeler bilmem artık.
Hacı Ağa, olup biten her şeyi öğrenmek istiyorum.
Daha ne kadar devam edecek bu oyun sultanım? Hasta olmadığınızı ikimiz de biliyoruz.
Buhran da bir hastalıktır Handan. Gam kasavet üzer insanı. Kalbini yaralar.
Kalp? Bir kalbiniz olduğunu sanmam.
Gel yaklaş şöyle. Söyleyeceklerimiz mühim. Halime dün gece dairemize geldi. Hususi konuşmak için.
Haberim var.
Peki neyin peşinde olduğundan da haberin var mı? Bize neyi teklif ettiğini biliyor musun? Eski saraya gitmek şöyle dursun, bizi baş tacı edecekmiş. Karşılığında da hazır hünkârımız yokken Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarmamızı istedi. Haddini bilmez.
Ne malum böyle söylediği. Size neden inanayım?
Sen bizi bütün kötülüklerin anası belledin. Madem bize inanmıyorsun, Halime'yi takip edin.
Takip ediliyor zaten.
Gidip bakın o zaman. İncili Köşk'te kimlerle buluşuyor? Kimlerle pazarlık ediyor? Gözlerinizle görün.
Neden sultanım? Neden söylediniz bunu?
Sulh istiyoruz Handan. Burada kalmak istiyoruz. Kafi değil mi?